Abi oyunun sesine ne oldu? Bir dakika. Oyunun sesini hemen açıp geliyorum. Hocam geldim. Arkadaşlar bayağı oynadım. La benim ismim? Neyse ben bayağı oyun oynadım. Arkadaşlar bugün çok garip bir şey yapacağız. Biliyorsunuz Roblox'u yasakladılar. Ee, devam edelim. Roblox kaç güne gelir bilmiyorum. Roblox gelene kadar bir Stumble Guys çekelim. Eğer çok beğenilirse Roblox bırakır, Stumble Guys çekeriz. Hadi başlayalım lan. Şarjım gitti. Neyse hadi başlayalım agalarım. Agam videoda şarjımın gidecek zaman tuttu, hiç fark etmedim. Şimdi oyuna başlayacağız. Arkama şey takmadım. Neyse. Amacımız bir kere birinci olmak. Hadi bakalım. Kanka oyun başladı, ben kaydı başlatamadım. Bu tur gitti ya. Bu tur harbiden gitti hocam. Kayıt başlatacağım diye. O, tamam olsun olsun olsun. Olsun hocam. Ama olmaz böyle. Böyle bir şey olamaz. Kanka ben bir tık sıçtım gibi. He ben içine girdim. Hocam. Yok ben yeni hemen tura girip. Hocam haritamız bu. Kayıt açıldı mı? Aynen. Ben nerede doğdum? Hocam ne oluyor bak. Çektiğim o da vallahi sıkıntılı. Baksana. Ben bir tık sıçacağım win alıyorken. Harbi ne oluyor? Normalde böyle donmuyor oyun. Stumble Guys. Kanka ama koyma bunları. Bunları koyma. Yapma bana. Bak bir win alayım. Çıkım gideyim ya. Amacım bu ya. Baba ölüyor. Mahvoldu oyun. Çarpıldı. Tamam hocam. Hop tamamdır hocam. Allah Allah. Zıpla. Tamam. Şunlar gitsin bir. Onlar beni bir tık zıplatıyor. Tamam. Kanka suyun kesilmesi. Ama olmaz olmaz. Ben zıplayayım. Thank you. Vallahi oldu hocam. Hemen diğer tur. Yani sekiz, sekizlik. Hadi bakayım. Hocam haritamız bu. Ben hemen hemen. Allah. Beni zıplat. Aa bunları zıplatmıyordu, öldürüyordu. Birine yumruk attım vallahi. Tamamdır hocam. Yapma bunu bana. Thank you. Bak. Karakterimi değiştirdim. Uğurlu geldi derken söylemez olaydım. Sen bombalar sakin. Hocam kendimi göremiyorum.
Allah cezamı vermesin. Joystick. Ya, ne? Ben nasıl takıldım ona? Olur olur öyle. Eğlenmemem lazım. Bak heyecanlanıyorum bazen. Konuşmayı unutuyorum. Hop tamam. Hop tamam. Kankam. Yapmayın bunu bana. Kankam versen bana şunu. Hop. Kankam gel buraya. Hayır alamadım. Evet sıçtık. İki kişi mi gitmiş? Hayır hocam dur bak. Tekrardan başlamak istemiyorum. Aha çok iyi. Kanka git git. Hayır. Hocam tertemiz. Hemen diğer tura geçelim. Kanka Allah'ım nasıl anlatacağım. Elim ayağım birbirine dolaştı yemin ederim. Elim ayağım birbirine dolaştı. Win gitti. Olsun. Tekrar yaparız. Tekrar alırız hocam. Kanka haritamız. Mük. Milletin kafasından. Hocam hocam beni götürdü. Bak şöyle. Gel buraya. Tamam. Birine yumruk attım da ben de gittim. Hayır ya. İstanbul Guys. Hayır dur dur dur, sakin sakin. Evet bunların üstüne atlayabiliyoruz. Tamam çok iyi hocam. Hayır nasıl yaparım ben böyle bir hata? Başa batıyor. Vurma bana. Thank you. Kanka hayır bak. Döverim. Öldürürüm. Lan lan. Ben burada doğacağımı hiç tahmin etmedim. Ne oluyor? Kanks ne oluyor? Hayır anneciğim. Annem. Git. Kanka. Oh hocam. Gidiyorduk bak. Sonuncuya kaldık, hemen diğer tura. Kanka benim gelen haritaya bak ya. mister Beast haritası. Artık adını da bilmiyorum ki ne bu haritanın. Var mı ya da? Ya ben sıçtım ki. Bu harita en kötü oynadığım harita. Baksana kanka öldüğüm yerlere. Zıpla şuradan. Ah be. Hop. Şöyle hocam. Ya mister Beast. Git. Allah'ım dur bak. Vallahi çıldıracağım. Bu ne? Aa, ya <laughs> anne. mister Beast topundan istemiyorum. Beğenmedim. Canım abim. Çık git.
Ya hayır. Git bana atıyor. Ne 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 ne? O ne lan? Kafama bir şey fırlattı o. Aa, zurnanın zıttırınk tuttırınk dediği yere geldik. Kanka bak burası var ya. Harbiden hangi otistik yaptığını bilmiyorum. Dur. Ya durmuyor da ki. Hocam geç şuradan şöyle. Tamam. Bak dur buradan yapacağım. Buradan yapacağım. Ha, kaybettik hocam. Kesin gitti. Dur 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 dur. Lan ben niye kill atmadım? Umurumda değil kill atmama. Gidiyorum hocam ben. Anam anam anam. Aa, gittik. Hayır. Hayır bak. Vallahi olmaz. Jimmy abi. Jimmy abim. Abicim. Hayır. Arkadaşlar diğer tura geçelim. <laughs> Arkadaşlar başlarım ben böyle mister Beast'e ya. Vallahi benim yetmiş beş binim var. Kupam var. Hocam ben uğraşamam. Video, videomuz bu kadar olsun. Zaten dakikası da doldu. Şimdi videoyu yükleyeceğim diyecek. Ben niye uzaklaşıyorum? Sesim geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Gelmediyse özür dilerim. Bak. Şimdi diyecek ki işte şu dakikadan uzun bir süre video yaptın. O yüzden videon yani yüklenmeyecek. Zaten Stumble Guys'te oynadığım bir oyun değil. Mesela on günde iki tanesi falan, on günün iki, iki... Aa, bir de konuşabilsem. <laughs> Neyse hocam. Bugünlük video böyle olsun. Roblox gelsin mi? Roblox gelmedi ki oğlum ya. Ben malım ya. Arkadaşlar yarın... Allah'ım. Hocam kendimi toparladım. Ee, yarın P U B G videosu gelebilir. Onu söyleyeyim. Zaten Roblox'un ne zaman geleceği belli değil. Ya da belli. Ben bilmiyorum. Hocam bugünlük videomuz böyle olsun. İstiyorsanız Stumble Guys hesap tanıtımı falan yaparım. Bay bay.